İlk videom ve bugün Sonic Simulator oynuyoruz. Sonic Speed Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna yeni başladım. Zaten noob yani bakalım biliyorsunuz, gördünüz zaten. Şimdi bunları toplayacağız. Toplayıp gelişeceğiz. Bu videoda, ilk videomda Sonic'i bulacağız. Kasılırsak. Kasılamazsak bulamayacağız. Kasılalım, sonra buluruz. Arkadaşlar şimdi şunları da toplayayım, deneme yapacağız. Hemen neredeyse. Bir reset çekelim. Oyunun başına bir dönelim. O yanlış yaptım. Reset çekip oyunun başına dönelim derken oyundan attı biz. Arkadaşlar oyundan attı, bir daha oyuna giriyorum. Arkadaşlar bir daha oyundan attı. Neyse arkadaşlar, bugünlük ilk videom olsun. Bugünlük de olmadı videomuz. Başka günlerde de hoşça kalın. Hadi bay bay. Ve adımı görüyorsunuz. İsterseniz istek yollayabilirsiniz ama isterseniz. Hadi görüşürüz.